Efendim, sosyal medyada birbirinden farklı zayıflama yöntemleri ve diyet listeleri dolaşıyor. Birçoğu güvenilir olmayan bu yöntemlerle kilo vermek isteyenlerin sağlığı risk altında. Uzmanlar faydadan çok zarar getirebilen bu yöntemlere karşı uyarıyor. Uygun olmayan diyetler kalp krizi riskini üç buçuk kat artırıyor. Detaylar haberimizde.
Sosyal medyada kilo verdiren sözde mucize yöntemlere her geçen gün bir yenisi ekleniyor. Bunlardan biri de son günlerde giderek yayılan zayıflama iğneleri. Pek çok vatandaşın sağlığını tehlikeye atan zayıflama iğneleri sanılanın aksine yarardan çok zarar getirebiliyor. Özellikle kronik rahatsızlığı bulunan kişiler bu yöntemler nedeniyle ciddi sorunlarla karşı karşıya kalabiliyor.
Sosyal medyada gördüğümüz her diyet modelini ya da her uygulamayı, her anlatılanı ciddiye almayın. Daha böyle e, bilgi sahibi olan kişilerden bunları dinlemek e, önemli bir kriter. Ama e, bana sorarsanız ne yapalım diye hekiminize gidin. Kan tahlili yaptırın, muayenenizi olun. Sizin neye ihtiyacınız var? Onları söylesin. Sonrasında bir diyetisyene gelip diyetisyen kontrolünde kişiselleştirilmiş ama tamamen kişiselleştirilmiş bir program uygulayın.
Sosyal medyada dolaşan detokslar da risk yaratabiliyor.
Bir detoks. Ben bir detoksa girdim deniyor. Sonra aygın baygın olunabiliyor. Detoks öyle keyfe keder yapılamaz. Sizin kronik hastalıklarınız varsa, tansiyon probleminiz varsa siz bunları yapamazsınız. Yapıyorsanız da zaten ehil ellerde kontrol altında olarak yapmanız gerekir.
Zayıflamak isteyenlerin başvurduğu diğer bir yöntemse zayıflama iğneleri.
Şu anda sosyal medyada patlamış olan tüm dünyada bir uygulama var. O da zayıflama iğneleri. Yani zayıflama iğneleri çığırından çıkmış durumda. Bunlar tip iki diyabeti olan ve obez insanlar için çıkmış iğneler ama e, diyabeti olmayan ya da obez olmayan, kilosu normal olup hatta en fazla beş altı kilosu olan kişiler dahi e, bu iğneleri kullanmaya başladı.
Söz konusu iğneyi kullananların bir süre sonra eski kilosuna geri dönme ihtimali yüksek. Yo-yo diyet olarak tabir edilen bu diyetler kalp krizi riskini de artırıyor.
Bunlardan medet ummak yerine yiyerek sağlıklı bir şekilde kilo verebilir ve verdiği kiloyu korur. Çünkü kilo al-ver döngüsü dediğimiz, yani bu sosyal medyada gördüğümüz iğneler olsun, başka programlar olsun, çok hızlı kilo verdirtiyor. Sonra tekrar almaya başlıyoruz. Yo-yo diyetler diyoruz biz buna. Yo-yo diyetlerin sizin kalp krizi geçirme ihtimalinizi üç buçuk kat artırıyor.